Ee, şimdi Türkiye-Yunanistan arasında bir gerilimden bahsediyoruz. Aslında bu gerilim biraz Amerika'nın fişteklemesiyle, tabiri caizse Yunanistan'ı hadilemesi, Türkiye'yi ötelemesiyle başlayan, oluşan bir gerilim. iki bin üçe kadar dayanan bir gerilim. Fakat şunu biliyoruz ki halklar arasında bir gerilim yok. Hatta geçen gün ilginç bir yazı yayınlandı. T yirmi, T yirmi dörtte Stelyo Berberakis e, paylaştı. Bir Yunan gazetesi, Tanaya herhalde, bir e, araştırma yazısı yayınlamış. E, ve demiş ki ya şu anda halkların arasında bir problem yok ancak özellikle Yunanistan'daki medya bu işi çok büyütüyor, gerilim işini. Yani sürekli böyle bir savaş çıkacak. Size daha önce de söylediğim gibi Yunanistan medyası bundan çok nemalanıyor. Reklam geliyor, izleniyor, bilmem ne yapıyor. O yazıda da demişler ki hatta Güney Kıbrıs Devlet Televizyonu demiş ki bundan sonra Türkiye'deki resmi makamlar dışında hiç kimsenin demecini yayınlamayacaksınız. Neden? Çünkü adam mesela ne bileyim geçtiğimiz günlerde M H P liderini birisinin hediye ettiği bütün adaları böyle Türkiye gibi gibi gösteren, Ege'yi Türkiye bayrağında gösteren tuhaf bir haritayı işte Türkiye Devleti'nin yeni haritası diye sunuyor. Ben gittim oturdum Leros'ta oturuyorum. Takis geldi gördün mü dedi. Baturay'ın babası gibi. Neyi gördün mü dedim. <laughs> Haritayı gördün mü dedi. Ne haritası dedim. Bizde öyle bir şey yok dedim yani. Ben yeni haberlere baktım gelirken. Yok dedi. M H P liderine dedi harita vermişler. Bizim adalar dedi hepsinin Türkiye sınırında kalıyor. Bizim medyada diyor ki bizi işgal edecekler. Bir tane dernek lideri, dernek başkanı sanırım. Tam hatırlamıyorum ne olduğunu. Ya değil mi? Bu resmi bir şey değil yani. Özel bir ziyaret. Yani M H P'nin duruşu belli. Siyasi tavrı belli. Onlar bunu olabilir ama böyle bir devlet politikası yok. Ama bizim televizyonlar ortalığı yıkıyor diyor. Gerçekten de öyle. Bizde de bunu çok böyle bakıyorum bazen tartışma programlarında. Hani kahve ağzıyla atlayıp gidelim orayı da alırız, burayı da alırız. İki dakikada bilmem nedeyiz. Ders almadığımız için yani. En son Emevi Camii'nde biliyorsunuz namaz kılma hayalleri vardı. Şimdi de gideriz böyle on dakikada Atina'dayız, yirmi dakika. Nereye gidiyorsun? Dur bir yine Amerika gelmiş ülkenin üzerine çökmüş. Dört tane e, büyük üs kurmuş. Yani sadece şey değil, şu anda Midilli'de altmış bin asker var diyorlar. Nereye gidiyorsun öyle? Yani hani gidemezsin değil de niye gidesin bir de yani? Gitti, gidince öyle eskisi gibi abicim hani gittim ben gittim oldu diye bir dünyada yaşamıyoruz ki. Ama medya bunu çok büyütüyor böyle. Orayı da alırız, bunlarla savaşırız, Ege'de bilmem ne oluruz. Ee, oysa tam o habere geliyorum. Halklar arasında bir problem yok. Takis'le benim aramda bir program, problem yok. Gazeteci Yorgo ile benim aramda bir problem yok. Yunanistan'a gidelim, en çok beraber Yunanlarla eğleniriz. Çok böyle faşist değilse. Burada, da, burada bizde o da yok biliyor musunuz? Bizde de böyle bir aşırı bir Yunan düşmanlığı yok yani ırkçı bir şekilde baktığınız zaman.
Velhasıl mesela İzmir'le Selanik arasında feribot seferleri başlamış. Ne kadar güzel, değil mi? İzmir'den biniyorsun, Selanik'e gidiyorsun. Atanın evini ziyaret ediyorsun. Oturuyorsun orada bir limanda bir şeyler yiyorsun. Bir akşam kalıyorsun, binip dönüyorsun. Ya da o gün sabah gidiyorsun, akşam dönüyorsun. Tabii vizen varsa. <laughs> Vizen yoksa sorry. <laughs> Hiçbir yere gidemiyorsun ki vize almak da kolay bir iş değil şu günlerde, hepiniz biliyorsunuz. Kardak Prensi Cüneyt demiş Hacı Gencer. Vallahi var öyle Kardak krizinde tepesinde uçmuşluğum vardır. Ee, Sabancı Vakfı on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü ile ilgili bir reklam filmi yayınladı. Getirsene biraz bakalım. Çok güzel bir reklam filmi yapmış. Duygulanmamak elde değil. Ee, Kolluca Köyü'ndeki Sivas'ta. Kıs birazcık sesini. Ee, bir şey seyretmişsinizdir bir kez daha, hani seyrettirmeyeyim diye söylüyorum. İşte genç bir kardeşimizin üniversitede tıbbı kazanmasını anlatıyor ve çok da güzel bir tema yapmışlar. Hani bir kız çocuğu olunca o köyde iyilik gibi eğitim de bulaşıcıdır diyorlar ve de e, ve de bambaşka bir dönüşümü anlatıyorlar. Şu anda bu sabah seyrettim. İsmail Küçükkaya Atatürkçü Düşünce Derneği'ni almış. E, derneğin başkanını almış. O da bu reklam filminden hareketle geç anlatıyor bilmiyorum ama sekiz yüz altmış altı bin kız çocuğunun eğitim dışında kaldığını söylüyor. Kimi köyde, kimi fabrikada çalışıyor. Ee, güzel bir haber yapmış, bayağı bir bu konuya değinmiş. Sabancı Vakfı da bu tür sosyal meselelere e, bütün Türkiye ölçeğinde e, ısrarla değiniyor. Yani bunu bir reklam kampanyası düzeyinde yapmıyor. Şimdi kapitalizm böyledir. Vakıf açar, aslında baktığında reklamdır yani. Verdiği, yüz vereceği vergiyi onunu reklama harcar, dersin ki abicim amma reklam, amma güzel bir vakıf işi yapıyorlar. Oysa bakarsın vakıf makıf yoktur. İşin ucu döner dolaşır, ticarete dayanır. Sabancı Vakfı böyle değil. Biz de yıllardır kendileriyle Fark Yaratanlar programını yapıyoruz. Kimi sosyal konulara öyle bir seferlik değil yani bir program dahilinde bayağı da ciddi bir şekilde alıyorlar. beş yıl, on yıl, on beş yıl boyunca peşinden gidiyorlar ve katkı sağlamaya çalışıyorlar. Yarın Oğuzhan Uğur konuğum olacak. Müthiş programlar yapıyor Oğuzhan. Ee, ilginç sorular soruyor liderlere. Üstelik de dün de söylediğim gibi anketlere baktığınızda çok da e, izlenirliği olmayacak liderler. Hani anketlere baktığınızda yüzde bir, yüzde iki alacak liderler, alacakmış gibi gözüken liderler yedi milyon, sekiz milyon e, unique izleyiciye ulaşıyor. İyi bir format yakaladı. Hem onu konuşacağız hem biraz Babala T V hem de biraz YouTube'u konuşabiliriz. Ee, Bunları güne, gündeme alacağız. Bugün ayrıca Kız Çocukları Günü'ymüş. on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Bütün kız çocuklarında kız çocuklu, kız çocuğu babası olanlar şanslı tabii. <laughs> Geçen gün bir arkadaşım var. İkimizin de oğlu var. Onun sonradan bir kızı oldu. Diyor ki oğlum diyor biz diyor hayvan besliyormuşuz diyor. Evde bizim erkek çocuklar oraya zıplıyor, buraya zıplıyor, kavga ediyor. Ya diyor kız çocuğu ne kadar acayip bir şey. Otur diyorsun oturuyor, geliyor, sarılıyor, öpüyor. <laughs> Ben bakalım Allah kız çocuğu sahipleri böyle diyor yani. Allah bağışlasın bütün çocukların anasına babasına da. Şimdi tabii bunlara bakıyorsunuz. Şu anda seyirci koltuğundasınız arkadaşlar. Ben burada bir şey anlatıyorum. Onursal Bey bağlanıyor. Sansür yasası çıkıyor diyor. Bir şey yapamıyoruz çünkü çoğunluk diyor şu anda diyor mecliste e, işte AK Parti ile M H P'nin elinde. Siz böyle bir çare, öğretilmiş bir çaresizliğe mahkum olmak zorunda değilsiniz. Ya da böyle bir kendi yankı odamızda, hani kendi kanalımızda artık hangi yandaşsan işte ya A Haber'de ya bilmem ne haberde açıyorsun. İşte oraya saydırıyorlar karşıya. Ve sen sadece seyrediyorsun diyorsun. Bizimkiler iyi saydırdı ya da bizimkiler iyi savundu falan diyorsun. Buna mahkum değilsiniz. Aslında siz de bu oyunun oyuncususunuz. Nasıl? yedi ay kaldı şurada. Bak bunları yazın bir kenara. Ha bu yasa çıkmıştı. Ha bir dakika ama o sırada da bize eve gitmek için iki otobüs bileti veriyorlardı. Hangisi acaba? Özgür tweet atmamı, otobüs biletine mi oy vereyim? Otobüs bileti. <laughs> Ne yazık ki otobüs bileti kazanabildim. <laughs> Neyse. <coughs> Demek istediğim, yarın bir gün seçimler var. Bu oyunun oyun kurucuları sizlersiniz. Bütün bu yaşadığınız haksızlıkları, öfkelerinizi, kin demeyeyim. Yani biz kin tutan bir siyasi şeyden gelmiyoruz, arka plandan gelmiyoruz. Hatta ben hep derim kininin esiri olma. Bunları bir kenara not edin. Yarın bir gün seçim günü geldiğinde ya bak şu da vardı, bu da vardı, bu da vardı diye e, bence bir buna aklınızın bir kenarına not alın. Küçük küçük notlar alın yani. Şimdi son olarak ilginç bir e, bizim e, ben hala uzaktan takip ediyorum. San Francisco'dayken orada yaşayan Türklerle belki de Kemal Kılıçdaroğlu'nun oraya eklemeliyim telefon numarasını. Gerçi bende yok ama ekleyebilirdim. Silikon Vadisi'ndeki Türkler adında bizim bir şey kurmuştuk. WhatsApp grubu. Ve de kaç kişi var bakayım şu anda. Bütün o Silikon Vadisi'ndeki mühendisler, işte orada çalışan Türkler iki yüz elli dokuz tane katılımcısı var şu anda. Onlar kendi aralarında zaman zaman konuşuyorlar, zaman zaman C V'lerini paylaşıyorlar, zaman zaman şey yapıyorlar. Bugün Temel Büyük Limanlı bir ilginç bir podcast paylaştı.
Ee, ve podcast'te ya dün diyor Cüneyt Bey diyor değindi diyor bu Kemal Bey'in aslında gidişi ne kadar önemli, değerli. Türkiye'de hiç kimse bu açıdan bakmıyor ee, hani meseleye. Tayvan örneğiyle ilgili bir podcast dinledim diyor. Ee, bana diyor bu olayın nasıl olabileceğini anlattı diyor. Ve de ben de şöyle başından girdim, ekiple de paylaştım, dinlemeye başladım. İlginç bir örnekten bahsediyor. Şimdi Tayvan, Çin'in yakınında bir ada. Çin'den kopmuş durumda. Hatta Çin'le biraz papaz olmuş durumdalar. Çin ülke olarak tanımıyor. Fakat şu anda mikroçiplerin dünyadaki en büyük üreticisi. Sanırım bu podcast bu işi nasıl kurduklarını anlatıyor. Yani ne oldu da bu mikroçipi bir anda Tayvan merkezi haline geldi? Ee, bunun da ilginç bir hikayesi var. Ee, hatta podcast'i de söyleyeyim. Belki dinlemek isteyenler dinleyebilir. N P R org'un bir pod, podcast'i. Taiwan Miracle Semiconductor Silicon Shield China diye yazmışlar. Böyle bir şey var. Ee, bu iletkenler gelişmeye başladığında e, diyor ki Tayvan'da bir Silikon Vadisi kurmak istiyorlar ama paraları yok seksenlerin başında. Ve de Amerika ile Japonya gerginler, yüzde yirmilik bir anlaşma yapıyorlarmış ve o sırada Nintendo var biliyorsunuz. Gitgide yarı iletken talebi artınca bu adamlar bu işe giriyorlar. Biz yaparız diyorlar ve de bir şirket kuruyorlar. Amerika'daki çalıştığı şirketin ismine çok benzeyen bir şirket gibi gösteriyorlar. Ve de yarı iletken yapıyorlar. Samsung şirketinden yarı iletkenleri satın alıyorlar. Bir anlamda Tayvan Silikon Vadisi'ni kuruyorlar adamlar. Şu anda yani tamamen bir şeye odaklanıp dünya çapında büyük bir başarıyı sağlıyorlar. Bu şu anda AK Parti hükümeti neye odaklanmış durumda? İnşaat. İnşaat ya Resulullah, değil mi? Çok güzel yollar yaptılar, köprüler yaptılar, havalimanları yaptılar. Parayı buraya harcadılar. Kötü yaptılar demiyorum ama buraya harcadılar. Tercihleri buydu. Şu anda da işte bina yapalım diyorlar, şey yapalım diyorlar. Fakat Tayvanlar demiş ki ya biz mikroçip yapalım. Eğer mikroçip yaparsak oradan kazandığımızda zaten bunları yaparız. Bu neye odaklandığınızla ilgili. Şu ana kadar AK Parti'nin odağı, bunu da gurur da duyuyorlar. Gurur duyulmayacak gibi değil. Geçiyorsun şahane yollar. Üçüncü köprüden geçiyorsun. Şahane denizin altından geçiyorsun. Şahane efendim Çanakkale Köprüsü'ne gidiyorsun. Şahane. Diyarbakır Havalimanı apronu değiştirmiş. Kocaman bir apron yapılmış dört beş yıl önce. Şahane baktığın zaman. Ama bir tercih meselesi. Başka şeyler de yapılabilirdi. Şimdi o yüzden ben hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu gidişi acaba başka bir ilhamla döner mi diye heyecanlandırıyor. Hani yeni bir siyaset dili, yeni bir şeye ihtiyacımız var, yeni bir hikayeye. iki bin yirmi üçte dün size yeni bir tarih yazmaktan bahsediyordum. Bu tarihi biz sadece başörtüsünü çözdük de ekmek yiyemiyoruz, karın doyuramıyoruz, bir artı değer e, elde edemiyoruz. Zaten çözdük bu meseleyi. Ama yeni bir hikaye, yeni bir dile, yeni bir umuda, yeni bir hayale ihtiyacımız var. Senin ihtiyacın var, benim ihtiyacım, hepimizin ihtiyacı var. Nefes almaya ihtiyacımız var. iki bin yirmi üç bir böyle bir şey mihenk yılı olmaya doğru gidiyor. Çünkü tercih nereden de kullanılacak? Güvenlikçi politikalardan mı? Şu anda işte sansürden, baskıdan, yoksa daha özgürlükçü bir ülkeden mi? Teknolojiden mi? Yoksa daha böyle bir şey yapılardan mı? İnşaattan mı? Buna oy vereceksiniz.